Kesinlikle ve kesinlikle mantar. Ya kokusundan kusasım geliyor. Ya mantar kadar iğrenç bir şey yok. Tamam, seven vardır. Ama bence çok itici.
Ee, kimse kesinlikle bana bamya yediremez. Iıı, çok kötü. <laughs> Duyunca bile midem bulanıyor. Çok çirkin. Yakın. Bende öyle bir tür yok valla. Ne olsa yerim. Bu da çok aç gibi oldum. Yerim yani.
Lazanya. Kesinlikle yemem. Gerçekten. Ölsem bile yemem. Ölecek olsam bile yemem. Yemem yani, yemem.
Arkadaşlar insanlar ölsem onu yemem, ölsem bunu yemem demiş. Ölmemek için insan eti yemiş herifler. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz lan? Yok ıspanak mı da yokmuş. Lan oğlum öleceğimi bilsem tahtayı kemiririm. Manyak mısınız?
Ben bamya yemem. Ya sen?
Ben de bamya. Ispanak.
Benden çaldın şu an, başka bir şey söyle.
Ba-
Hadi benden çalma artık. Kendi fikrin yok mu?
Şey desem.
Ne?
Pırasa.
Pırasa ne? Ha, yemek. Başka? Bekle babam bekle.
Açlıktan ölsem bile yemeyeceğin yemek. Seri seri seri.
Beni oturup şuraya şey yapsınlar. O, al şunu sana sokacağım desinler, yine de kereviz yemem.
Kereviz neydi? <laughs> Benim de ben çok iyi bir kızım. Yemediğim yemek yok.
Yani tanımadık tamamen.
Ben lisede gastronomi okuduğum için şu an yemediğiniz bir sürü şey yedim orada, bunları yaptık. Bunlardan bir tanesine örnek veriyorum. Kurbağa bacağı çorbası. Ama gerçekten ölsem de yemeyeceğim şey şırdan. Bak nasıl tiksindim. Abicim o nedir ya?
Hmm, enginar. Nefret ediyorum ya. İğrenç bir şey.
Ciğer.
Yani şimdi onu bilmiyorum da aslında acaba pırasa mı? Öyle bir şey olması lazım. Öyle mi?
Ispanak, lahana, kereviz, bamya, dolma, incir, domates, sebzeler. Ama beni dövün, öldürün ve böyle şey bir hafta yemek yemeyeyim ama hiçbir kuvvet bana o domatesi yediremez. Domates, domates.
Mantar, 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 mantar. Ay pardon ya. Bu headline sekiz yüz elli yedi kere mantar de headline'ı değil miydi ya? Pardon.
Bamya herhalde ya. Çünkü yiyince yani yemeye başladığım, yani daha ağzımdayken yutmadığımda kusmaya başlıyorum. İğrenç bir şey ya. Sümkümsü, tüylü falan.
Açlıktan ölsem yemeyeceğim yemek yoktur. Ölmesem de yoktur. Çünkü yemek yemek güzeldir. Bu dünyaya niçin geldik?
Tabii ki bamya. Asla yemem. O ne öyle yapış yapış böyle. İğrenç yani. Yenmez.
Hem açlıktan ölüyorsun hem de yemek seçiyorsun, pes doğrusu.
Ben sebze yemem ya. Brokoli, kabak, pırasa. Bilmiyorum, bunları yiyemem yani. Aç kalsam bile yemem.
Sanırım yemeyeceğim yemek yok. Allah'ım iki saattir düşünüyorum, hiçbir şey bulamadım. <laughs> Ne kadar kötü bir şeymiş. Yok abi, cidden yok. Buldum, bamya.
Abi millet yemek bulamaz da ayırt etmek de bence ayıp bir şey. Ama altı yaşımdan beri ağzıma bamya sürmedim, süremem de. Sürdüğüm an istifra ederim. Evlensem karım bile zorla yediremez bana. Ya yataklar ayrılsın gene yemem.
Evet, size dünya batsa da gebersem de yiyemeyeceğim yemeğin resmini göstereceğim. Çünkü söylemeye bile tahammül edemiyorum.
Ne bu?
İğrenç.
Şurada insanlara iki dakika geyik yaptırmıyorsunuz ya. Hani maksat burada sevmediğimiz yemeği söylemek zaten. Hani biz de biliyoruz aç kalsak her şeyi yeriz. Hani biz de farkındayız. O kadar bilinçsiz değiliz zaten. İlla bir sosyal mesaj. Bu arada bamya.
Ölsem onu yemem. Bu bayağı bir kız tribi yalnız. Bayağı ben ölüyor falan olsam koltuk minderinde yerim yani. Yiyecek bir şey olmasına gerek yok. Ölüyorsun lan. Bayağı yemen lazım zaten. Bir kendine gel önce. Bir
Açlıktan ölsem bile yemeyeceğim yemek aslında benim için çok zor bir karar. Hmm, bezelye. Evet evet kesinlikle bezelye. Enginar yedim, yer elması, kereviz ama bezelyenin hiçbir şansı yok. Üzgünüm bezelyecik.
Tabii ki de mantar. Hayatta yemem. Kokusuna bile dayanamıyorum. Yiyeceğimi hiç sanmam. Açlıktan ölsem de yemem.
Açlığın ne olduğunu biliyor musunuz gerçekten?
Açlıktan ölseniz bile yemeyeceğiniz yemek. Abi açlıktan öleceksem yerim ya. Hani var. Sevmediğim yemekler var ama hani sonunda ölüm varsa gergedan yarrağı bile yiyebilirim yani, hiç sıkıntı yok. Maksat ölmeyelim yani. Doğru.
Soğan, maydanoz ve dereotu konulduysa onu yemem asla. Bol naneli şeyleri yemem. Ben zaten normalde de hep aç kalacakmışım gibi hayatta kalmaya çalışıyorum yemek yerken, onu düşünüyorum ki. Ama Çin mutfağına hayatta girmem. Gerçi girdiğim birkaç bir şey yiyorum Çin mutfağında da öyle böcek möcek yılanları yemem yani. Onu da şöyle yapsam yerim.
Kıbrıs'ın yemekleri. Aç.
Kesinlikle ve kesinlikle asla ve asla havyar yemem. Bir kere denedim. Bir hafta etkisinden kurtulamadım. Sakın yemeyin. Denemeyin bile.
Ya boş boş konuşmayın amına koyayım. Açlıktan geberseniz koltukları kemirirsiniz burada.
Açlıktan ölsem toprak yerdim ama hamam böceği ve ona benzer şeyleri kesinlikle yiyemezdim. Yani böyle kabuklu, ıy, nefret ederim.
Yani şu başlığı okuduğum anda direkt gözümün önüne tek şey geldi. Yani gözüme demeyeyim, hatta burnuma kokusu geldi. Brokoli. Bakın ciddi tadını geçiyorum ama kokusuna dahi katlanamıyorum.
Pırasa. Kesinlikle dereotu yemem. Kapuska.
Açlıktan ölsem de yemeyeceğim yemek. Yürüyen uçak.
Başta Adanalılar olmak üzere illa bilenler de vardır. Adana'da şırdan diye bir yemek var. Aslında yemek değil ama hani böyle alkolden sonra gelen çorba gibi onlarda. Şırdan. Abi tadı gerçekten harika ama o görüntü var ya. Tutuyorum böyle.
Çok kötü.
Bizim takıldığımız kahvede bir Osman amca var. Laz. Genelde sabah karşı çıkar ve efsane tespitleri vardır. Bu da onlardan biri. Benim torun da bana dedi ki yok dedi onu yeme. Yok bunu yeme. Dedim ki bok yerine oğlum. Et yesen de box çaysın, ot yesen de box çaysın. Ha bu böyle. <laughs> Yani fazla kasmayın. Sonuç belli diyor şair.
Açlıktan ölsem de gam yemem.
Bu iki sezer.
Ispanak. Ölsem yemem. Kereviz. Kabak. Ben sebze sevmiyorum. Ölmek üzere olsam bile sebzeleri yemeyeceğim. Oraya ne olmuş ya?
Bezelye. Net bezelye.
Biraz kamu spotu gibi olacak ama aç kalmadığınız için bence şunu yemem bunu yemem diyorsunuz. Aç kalmadım çok şükür. Allah yaşatmasın. Ama aç kalsam bulduğumu yerim yani. Siz de yersiniz. Yersiniz yersiniz. Saygılar.
Hani böyle dağlar denize dik uzansa ama böyle dik değil. Böyle dik uzansa. Ne bileyim güneş bir metreye kadar yere inse. Sonra her sabah uyanmak yerine uyusak, her gece uyumak yerine uyansak. Her şey tersine dön, makarna yeme gibi şeyler demeyin. Açlıktan ölen insanlar var.
Um, Brüksel lahanası. Nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Öldürsem yemem herhalde.
Scorp'un üzerine linç edileceğimi biliyorum. <laughs> Sakatat hastası olduğumu bilenlerin <gasps> de şok geçireceğini de farkındayım ama ben baklagil, kuru fasulye, nohut imkanı yok yiyemem.
İşkembe! İşkembe dil, böbrek, dalak, ciğer, Arnavut ciğeri hariç. Ci- ciğer. Ondan sonra beyin. Ble. Allah eksik etmesin.
Balık, muz ve maydanoz.
Öyle bir şey yok. Aç kalınca her boku yiyorsun. Geçen gün bir film izledim. Bir arkadaş grubu bir mağaraya giriyorlar. İşte böyle mağara labirent gibi falan. Sonra işte orada kayboluyorlar. Günlerce kalıyorlar. En sonunda acıkıp. Sonra aralarında kura çekip içlerinden birini yiyorlar. Aa, sese bak.
This one has been living in there a very, very long time.
Japonlarda ya da Çinlilerde, Çin'de yapılan bir yarışma var. Yılanı canlı canlı kesip en hızlı şekilde servis haline getirme yarışması ve onu yiyorlar. Tabağa geldiğinde, servise geldiğinde hala kımıl kımıl oluyor, hareket ediyor oluyor. Yemem.
Bu soruyu Afrika'da açlık çekenlere sormak lazım. Tercih etmediğimiz yemekler var elbet. Buradan söylemesi kolay ama açlık mı çektik sanki hayatımızda? Ben bu arada cevap vermenin bile bir tür şımarıklık olduğunu düşünüyorum. Gerek yok.
Yani ben şu an bile her şeyi yiyorum. Açlıktan da ölecek raddeye geldiğim zaman neleri yemeyeceğim bence gayet şaşırtıcı olacaktır. Neleri yemem ki? Yemek olduğunu anlamadığım şeyleri yemem herhalde. Yenilebileceğinden bir haber olmam lazım. Yoksa yerim.
Abi burada bu yemekleri sayan bu insanlar var ya. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak çok değil ha. İki gün aç bırakın. Bokunu yemezse adam değilim.
Kardeş ben sana bir şey söyleyeyim mi? Açlıktan ölsen zaten bir şey yemezsin. Yani ben olayı hiç anlayamadım. Anlayamadım. Bilmiyorum.
Bamya. Asla yemem. Tüylü tüylü, pişince de sümük gibi oluyor. Asla. Ölsem de yemem.